Cenab-ı Hakk'ın Rahman ve Rahim isimleri hakimdir. Rahman ismi hakimdir. İnsanın üzerinde merhamet hakimdir. İnsanın üzerinde muhabbet hakimdir. O yüzden insan bütün kainatı muhabbetle okuyacak, sevgiyle okuyacak, merhametle okuyacak. Aydan, yıldızlardan, karıncadan, kelebekten Cenab-ı Hakk'a yollar yapacak. Cenab-ı Hakk'ın muhabbetine ulaşacak ve yeryüzünde de bu güzelliği yeni doğan, yaşayan, büyüyen bütün insanlara en güzel şekilde haliyle, tavrıyla, yaşantısıyla sunacak. Evet, ilim öğrenmeliyiz. Çünkü ilimler bizi Rabbimize götürecektir. Bütün kainatı incelemeli, irdelemeliyiz. Gökkuşağının oluşumunu, yeryüzünden bir tohumun toprağı delip neşv-ü nema bulmasını, çiçekler açmasını, bunları bilmeliyiz. Yeryüzünde matematiğin anlamını çözmeliyiz. Tıbbın anlamını çözmeliyiz. İnsanı araştırmalıyız. Göz nasıl görüyor, kulak nasıl duyuyor, İnsan nasıl düşünebiliyor, İnsanın sinir sistemleri, nöronlar birbirlerine nasıl haber ulaştırıyor? Sesler ta buradan Amerika'ya veya Antarktika'ya nasıl bir anı senyalede ulaşıyor? Işık hızı nasıl bu kadar hızlı bir şekilde hareket edebiliyor? Samanyolu galaksisi nasıl milyonlarca yıldızdan oluşabiliyor? Kainatta Samanyolu galaksisi gibi ne kadar çok galaksi var? Bunlar nasıl ayakta duruyor? Nasıl dengeleri sarsılmıyor? Nasıl bu boşlukta direk gibi ve bir hedefe doğru hep beraber yüzüp gidiyorlar? Baktığımız zaman dünya nasıl kendi ekseni etrafında dönmeyi becerebiliyor? Nasıl yer çekimi kuvveti kendi kendini oluşturabiliyor? Veyahut da magma tabakasında neler var, hikmeti nedir? Toprak neden ısınıyor? Toprağın karla, bulutla, gökten yağan bir doluyla, karla sıkışmasının, fırtınalarla yeryüzündeki tohumların oradan oraya serpiştirilmesinin anlamı nedir? İşte bunların her birisini çözmek insanoğlunun gerçekten en önemli vazifesi ve en tatlı vazifelerinden bir tanesidir. İnsan ilim öğrendikçe kendine güvenecek, insan ilim öğrendikçe Rabbine güvenecek, insan ilim öğrendikçe kendini sevecek, Rabbini sevecek, bütün varlığı sevecek, eşyayı sevecek ve belki ahiret aleminde de hazırlıklı bir şekilde orada da seyran edecek.
Eğer cennet alemlerinde gerçekten seyran etmek istiyorsak ve oradaki güzellikleri tatmak istiyorsak işe dünyadan başlamak lazım. Dünyada yeryüzünü gezip göreceğiz, çiçekleri, böcekleri, arının bal yapışını izleyeceğiz, gözlemleyeceğiz ve bununla ilmin doruklarına ulaşmaya çalışacağız. Süleyman Aleyhisselam Belkıs'ın tahtını nasıl ışınlayıverdi? Bunun formülünü bulmaya çalışacağız. Musa Aleyhisselam'ın asası nasıl okyanusları yarıverdi? Bunu anlamaya çalışacağız. Ve bu şekilde kainatın sırlarını hep beraber çözmeye çalışacağız. Zaten ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor. Evet ve şöyle buyuruyor yani. Biz onlara ayetlerimizi hem zahiri veçiyle hem batını veçiyle çok aşikar bir şekilde göstereceğiz. Gerçekten şu anda da bir takım tespitler yapılıyor ki mesela çocuğun doğduğu zaman saçlarının kesilmesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinde çok önemli bir yeri var. Ve bunu daha sonra ilim adamları keşfediyorlar ki çocukların zihninin açılmasında ve gözlerinin kuvvetlenmesinde bu çok önemli. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yeni doğmuş bir çocuğa hurma ağzına sürüyor, hurmanın suyundan sürüyor ve sonra anlaşılıyor ki bu çocuğun hayata hazırlanması, dünyaya hazırlanmasında çok büyük bir işlem görüyor. Çocuğun vücudunun dünyaya hazırlık yapmasında çok önemli bir yer işgal ediyor. Evet, bütün kainatı tanımaya çalışacağız, Kur'an'ı anlamaya çalışacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam neden misvak kullandı? Neden çörek otunu tavsiye etti? Kur'an neden incirden bahsediyor? Kur'an-ı Kerim neden zeytinden bahsediyor? Bunların önemi nedir? Evet, yeryüzündeki bu üzüm bağlarının, gökyüzündeki bu yıldızların anlamları nedir? Bunları Kur'an-ı Kerim'e bakarak, ilimlere bakarak, insana bakarak, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bakarak anlamaya, çözmeye, idrak etmeye çalışacağız. Bu da hem insanlığın, hem gençliğin, hem de ilim öğrenmeye başlamış olan, okuma yazmayı öğrenmiş olan çocuklarımızın en önemli vazifelerinden biridir. Çocuklarımız böylece birçok ilmi gerçeği keşfettiklerinde ve hayata güzellikler sunmaya çalıştıklarında, insanı seven insanlar olduklarında hayat daha bir güzelleşecek, daha bir anlam kazanacaktır.
Bugünkü söyleşimizi böylece noktalayalım. İnşallah bunları daha detaylandıracağız. İnşallah her birimiz ilim yolunda, Kur'an yolunda, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıma yolunda el ele vererek çok güzel gerçeklere, çok güzel hedeflere imza atacağız. Buna inanıyorum. Rabbim yolumuzu açık eylesin ve insanları birbirleriyle bir bütün halinde kardeş eylesin inşallah. Sağlıcakla kalınız.